Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Su kuyularını açmaya devam ediyoruz. Sosyal medya takipçimizin bağışlarıyla bu köyde kuyumuzu açıyoruz inşallah. Rabbim kendilerinden razı olsun. Evlerini bereketli kılsın. Bu insanların bir sıkıntılarını giderdikleri gibi Rabbim de ahiret günü onların bir sıkıntılarını gidersin. Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.